Sonsuz gücün ve koşulsuz sevginin sahibi yüce yaratıcım, bizleri ve vizyonlarımızın amacına hizmet etmeyen tüm olumsuz düşünce ve inanç kalıplarını sana teslim ediyoruz. Bizi emin adımlarla yürümekten alıkoyan, cesaretimizi gölgeleyen, bizi yavaşlatan ve aşağı çeken korkularımızı, öfkelerimizi, kırgınlıklarımızı, suçluluklarımızı, pişmanlıklarımızı ve kıskançlıklarımızı bırakıyoruz. Zihnimizi ağırlaştıran yargılarımızı, gereksiz düşüncelerimizi, takıntılarımızı bırakıyoruz. Geçmişte, şimdi ve gelecekte bize zarar veren bağlarımızı, bağımlılıklarımızı ve beklentilerimizi bırakıyoruz. Hayallerimizi sınırlayan alışkanlıklarımızı, fazla kontrol etme isteğimizi, kaygılarımızı ve endişelerimizi bırakıyoruz. Ve tüm bu yüklerin boşalttığı yerlere senin sonsuz ve koşulsuz sevgini davet ediyoruz. Kutsal ışığının her bir hücremize akmasına izin veriyoruz. Teşekkür ederiz.